Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü hakkında sohbet edeceğim. Evet, Kuzey ve Güney Ay düğümleri bütün astrolojilerde aslında geçer. Yani karma astrolojinin konusudur ama ben yine de bahsediyorum. Yani Batı astrolojisi olsun, Doğu astrolojisi olsun, Hint olsun, eski kadim kültürlerde var olan bir karmik ay düğümleri arkadaşlar. Çünkü nedir bu karmik ay düğümleri? Kaderin anahtarı. Güney şans, kazanç, başarı getirir. Güney atalarımızdan gelen, yani depomuzda var olan, çözülmesi gereken köklerimizden getirdiğimiz karmalarımız, borçlarımız. Bunun içinde doğarız zaten. Güney ay düğümünün içinde doğuyoruz. Ama biz doğum haritamızda hangi evimizdeyse, örneğin benim İkizler Burcu'nda Kuzey Ay düğümüm. Ve ikizleri çok iyi tanımam gerekiyor. Ve biliyorsunuz ikizler hangi konuları temsil ediyor? Bana hayatta ne gibi şans veriyor? İlkokul, ortaokul, lise, eğitim konuları tabii ki. Alışverişi de temsil eder İkizler Burcu. İletişimi temsil eder. Yani ben halkla iç içe olursam, iletişimim güzel olursa bana başarı getireceğini vaat ediyor Kuzey Ay düğümü. Ben örnek veriyorum. Sizin farklı olabilir. Güney Ay düğümü de Yay burcu. Yay burcunu da tanımam gerekiyor. Kesip atmam değil, köklerimden getirdiğim şeyleri de tanımam gerekiyor. Nerelerde bana karma aktarıldıysa onları çözmem için gökyüzü aslında fırsat veriyor. Şimdi şöyle diyelim, bu sene 2022 yılı biliyorsunuz. Ocak ayının içinde Kuzey Ay düğümü Boğa burcuna geçecek. Güney Ay düğümü de Akrep burcuna geçecek ve artık burada tutulmalar yaşayacağız. Her yıl 4 tutulma yaşıyoruz. Ne zaman? 30 Nisan'da Boğa burcunda, 16 Mayıs'ta da Akrep burcunda tutulmalar yaşayacağız. Yani Boğa burcu nedir? Evrenin ikinci evidir. Para, çalışma, kazanç, alın terimiz, emek verdiğimiz şeyler. Orada Kuzey Ay düğümü bize, evet, kaderin anahtarı bize bir şans veriyor. Ne yönde? Boğa neyi temsil ediyor? Boğa tarımı, gıdayı, ekonomiyi, finansı, bankaları. Akrep karşısındaki tam 180 derece karşıt olduğu, rakip olduğu burç kim? Ortaklık yaptığı burç Akrep. Akrep de evrenin 8. evi.
Değişim dönüşüm evi ve derin derin konuların incelendiği polis, asker, tıp alanı, o konulardaki tarımla tıpın arasında böyle bir karşıtlık var arkadaşlar. Yani ayrıca 8. ev dedim, değişim dönüşüm, yani yıkılıp yeniden ayağa kalkmak. Çünkü kayıplar da verebilir, borçlar da verebilir, hatalar da verebilir. Yani biz hem güney ay düğümümüzü çok iyi okumalıyız. Neler orada, hangi çözümler yapabiliriz? Ve kuzey ay düğümünü de çok iyi bilmeliyiz. Bizim doğum haritamızda hangi evimizdeyse ama hangi evlerden açı alıyorsa oralarda değişim yapmamız gerekiyor. Kuzey ay düğümü Yaradan'ın Ya Rahman ismi, Rahmani yönü. Güney ay düğümü ise Ya Rahim. Yani bizim bu dünyaya niçin geliyoruz? Evet, bir kontrat imzalayıp geliyoruz zaten. Nasıl yaşayacağımız, nelerle karşılaşacağımız zaten bunu gökyüzü bize doğum haritamızda veriyor. O günkü fotoğrafını çekiyor. Buna çalış diyor. Nereden zorlanıyorsak, örneğin ben size bir şey daha söyleyeceğim. 12. evinizi iyi tanıyın. Yani ben Güneş burcuna göre konuşuyorum bu kuzey ve güney ay düğümlerini arkadaşlar. Tabii ki yükselenin de etkisi var. Nasıl etkisi var? Örneğin bugün yağmur yağacak diyor meteoroloji. Şemsiyeni almazsan ıslanırsın. Bunun gibi yani günlük şeyleri temsil eder yükselenimiz. Yani günlük karşılaşacağımız olayları temsil eder. Bize uyarı yapar. Yani trafikteki bir uyarı gibi. Yani hangi yol kapalı, hangi yol açık, onları tabii ki yükselenimiz de önemli. Ama en önemlisi bana göre Güneş burcumuz. Çünkü biz Güneş burcumuzda doğuyoruz. Güneş burcumuzun açılarına göre bu dünyadan nefesimiz son buluyor. Önce Güneş burcumuzu tanıyalım, fiziksel yapımızı tanıyalım, insanlara karşı davranışımızı tanıyalım. Size bir örnek daha vereceğim. Örneğin evrenin birinci evi Koç burcu. Koç burcu ne ile? Mars'la yönetiliyor. Siz bunları artık bildiğiniz için ben çok detaylara girmeden söyleyeceğim. Koç burcunun karşısında kim var? Terazi burcu. Birincisi Koç kendini tanıyacak. İkincisi çözülmek için, yani insanlarla iletişimini daha rahat uygulayabilmek için teraziyi de tanımak zorunda. Ve bu bir. İkincisi Teraziyi tanıyacak dedim. Üçüncüsü 12. evini arkadaşlar. 12. evi de çok önemli. Çünkü onun rüyaları, hayalleri, korkuları, hangi alanda korkuyorsa o korkularını yenmesi. İnsan bazı şeylerden korktu muydu zaten hata yapıyor. Yani gelişemiyor, olgunlaşamıyor. 12. evini de tanıyacak. Bütün evlerinizi tanıyın. Ama en önemli 4 ev var. 1. eviniz, 7. eviniz, 12. eviniz ve 6. eviniz. Bir de tabii ki 4. ev de önemli. Çünkü mide, yeme, içme, yengeçle alakalı çünkü. 4. eviniz de önemli. Aile, yuva eviniz. Yani yuvanızdaki olan huzur her zaman sizi başarıya taşır. Yuvanızda olmayan huzursuzluk her zaman sizi geriye taşır. Şimdi Kuzey Ay düğümü, evet, kaderin bir anahtarı arkadaşlar. Bu artılarla dolu bir anahtar. Aniden gelen fırsatlar, aniden gelen sürprizler, aniden gelen mucizeler, şanslar, kısmet kapılarını açar Kuzey Ay düğümü. Yani ileriye gitmemiz gerektiğini anlatır bize. Gerçekleşecek olayları anlatır bize. Ve tabii ki Güney Ay düğümü de bizim köklerimizden, yani annemizden, babamızdan, atalarımızdan kalan bilgilerimiz. Bunu da kesip atmıyoruz arkadaşlar. Çünkü 18 yılda bir Kuzey Ay düğümü aynı bölgeye gelir. Tabii ki Güney Ay düğümü de aynı bölgeye gelir. Ama 9 yılda bir de örneğin şimdi Kuzey Ay düğümü Boğa'da, 9 yıl sonra Güney Ay düğümü Boğa'da olacak. Yani hani şimdi diyelim 2022 yılında tarımda reform oldu. Toprakta bir reform oldu, geliştirdik, yeraltı zenginlerini keşfettik. Ama buralarda bir haksızlık, haksız bir kazanç elde ettiysek Güney Ay düğümü geldiğinde kaybederiz. Kayıplar yaşarız. Yani bu borç olur arkadaşlar. Yani burada elimize geçen fırsatlar, hani açık gözlülük yapıp elit davranmadık, hepsi bana diye davranışlarda bulunduysak Güney Ay düğümü geldiğinde onu elimizden alır. Şimdi Akrep Burcu'na 18 yıl önce Kuzey Ay düğümü geldi. Orada yaptığımız hatalar şimdi Güney Ay düğümüyle çözülecek demektir. Zaten Güney Ay düğümü biraz da ahireti temsil eder. Kayıplar demektir. Hatta bazı astrologlar şey der, Satürn'le zıtlaştığı zaman veya Satürn Güney Ay düğümünün üzerine geldiğinde, kavuşum yaptığında ölümle de ilişkilendirilir. Ben pek hani bu açıları söyleyerek sizin canınızı sıkmak istemiyorum ama ben Kuzey Ay düğümü daha çok açıklamak istiyorum.
Güneyi de tanıyın, hatalarımızı tanıyın. Yani çünkü güney biraz ızdırap verir. Olgunlaşmamız için bize sorun yaratır. Nasıl söyleyeyim, evlilik olsun, iş ortamı olsun, hangi evimize denk geliyorsa oradan bize sınavlar verir ve olgunlaşmamızı sağlar. Yani isyan etmeyerek olgunlaşmayı seçersek bir dahaki Akrep Burcu'na gelene kadar bize fırsatlar ve şanslar verir. Tabii ki bu Kuzey Ay düğümünün yanında da 2022 yılında kim var? Uranüs var. Yani Uranüs de anilikleri getiren bir gezegenimiz. Tabii ki yeraltı depremlerle de alakalı ama daha çok ben uzay, yani toprak ve hava. Toprak ve hava gruplarında çok büyük hareketlilikler, onların hayatında çok büyük değişiklikler olacağını, evet su grupları da zaten değişiklikler olacak. Jüpiter Balık burcunda seyredecek. Bir yıl boyunca tabii ki ama bir 5 ay sonra Koç burcuna geçiyor. Yani Mayıs'ın 11'inde Koç burcuna geçiyor. Ateş gruplarında destekleyecek. Kimse mahrum kalmayacak. Herkes nasibinde ne varsa onu alacak, elde edecek zaten. Ama benim sizlere önerim 6. evinizi tanıyın. Hastalığınız nedir? Ne çözülmesi gerekiyor? Örneğin 6. ev nedir? Bağırsakları temsil eder. O da Merkür'ün yönetimindedir. Yani Başak Burcu biliyorsunuz. Ama sizin Başak değil de Balık olur 6. eviniz. Değişkendir. Yani bazı hastalıklar değişkendir. Bazıları kalıcıdır arkadaşlar. Buralardan ne tür şifalanmanız gerekiyorsa çözümler nedir? Besinle mi olur? İlaçlarla mı olur? Tedavi, yani kronikleştiyse bunu kökten bir çözüme mi gitmeniz gerekiyor? Bunları lütfen araştırın. Çünkü eli koynunda beklemeyin. Kuzey ay düğümleri sürekli hareket halinde zaten. 1,5 yıl Boğa burcunda kalacak. Yani 1,5 yıl toprak gruplarına güzel enerjiler, kontaklar kuracak. Yani toprak gruplarına epey bir onlara bir kısmet kapıları açacak arkadaşlar. 2022'nin Ocak ayında geçecek dedim ya. 2023'ün de ilkbaharın sonuna kadar orada kalacak. Toprak gruplarına şöyle bir önerim var. Gerçekten bu 1,5 yılı çok çok iyi değerlendirin. Sorumluluklarınızı bilin. Doğum haritalarınıza mutlaka şimdi internette zaten yayınlıyorlar. Bir bakarsanız orada Hangi evinizdeyse o evden çalışmanız gerekiyor. O evde ilerlemeniz gerekiyor. Örneğin 9. ev ise Kuzey Ay düğümünüz, orada bir eğitiminizi, yani mevkinizde çalışıyorsanız bir iş yerinde, orada statü kazanmak için, makam elde etmek için mücadele etmeniz gerekiyor. Kuzey Ay düğümü size zaten bu şansı verecek arkadaşlar. Örneğin 7. evde, 7. evde size şey veriyorsa, ev sorunlu giden bir evliliğiniz varsa, örneğin 8 yıldır mücadele verdiniz, hatta 7 yıldır mücadele verdiniz, 8. yılda bu çözülebilir arkadaşlar. Hani uğraşıyorsunuz olmuyorsa bazı şeyleri bırakmak gerektiğini anlatır Kuzey Ay düğümü. Yani bir birey olarak değişimi, dönüşümü, yaşa, yenilen ve kendini yeniden yapılandır anlamındadır Kuzey Ay düğümü. Tabii bazen de hep böyle gelecek diye bir şey yok. Bazen de kontrolümüz dışında gelişir. Ben zaten kadere inanan insanlardan birisiyim. Kader diye bir şey var arkadaşlar. Her ne kadar yok diye bazıları söylese de kader bizi öyle bir ani fırsatlar verir ki yani patron olursun. Oraya yönetici olursun. Hatta eğitimin şey bile olsa, lise düzeyinde bile olsa. Ben öyle şeylere şahit oldum arkadaşlar. Bir de hani ne kadar yüksek eğitim alsan da iletişimin kötüyse asla o mevkiye gelemezsin. Öyle şeylere de şahit olmuşluğum vardır. Zaten hani siz bunları iyi araştıracaksınızdır, iyi kontrol edeceksinizdir. Ama en önemli dikkat edeceğiniz aylar Mayıs ayı ve Ekim-Kasım ayı. 28 Ekim'le 8 Kasım arası bu tutulmalar olacak. Oralarda en büyük şeyiniz ağzınızdan çıkacak her söz. Yapacağınız beddua bile size geri dönüş yapabilir arkadaşlar. Yani Nisan-Mayıs ayı ve Ekim-Kasım aylarında güzel sözler söylemeye gayret edin. Her ne kadar memnun olmasanız dahi suskun kalmayı yeğleyin. Çünkü ağzımızdan çıkacak her söz bize, hatta kınadığımız şeylerle yüzleşebiliriz. Çünkü Güney Ay düğümü akrepte, akrep bizi yüzleştirecek. Derin derin araştırmalara gider. Zaten akrep değişim, dönüşüm. Plüto her şeyi yıkar, yeniden yapılandırır. Böyle bir gücü var. O gücün karşısında duramayız. Çünkü ya Rahim, Allah'ın Ya Rahim yönüdür. Güney Ay düğümü. Kuzey Ay düğümü Ya Rahman. Ne diyor Ya Rahman? Size söyleyeyim açıklamasını. Rahmani yönü Yaradan'ın. Allah'ım, Bismillahirrahmanirrahim. Çok merhametli olan, bütün mahlukatına merhamet eden, hiç ayrım gözetmeden bütün mahlukatının ihtiyaçlarını gideren. Yani Kuzey Ay düğümü şans verecek arkadaşlar. Güney Ay düğümü de Allah çok merhamet edici, özellikle iman edip salih amel işleyenleri ahiret nimetleri ile mükafatlandırır. Yani biz insanoğlu olarak, bütün canlılar olarak tabii ki bu dünyamız var, bu gezegenimiz var. Bir de son nefesimizi verdikten sonra öbür dünyamız da var. İki dünyalı hayatımız var bizim. Sade bu dünya değil, iki dünyalı hayatımız var. Yani siz kaygılanmayın. Sizin hakkınızı yiyen insanlar mutlaka bu 1,5 yıl içinde ilahi adaletin şeyiyle kaybettiklerinizi geri alacaksınız arkadaşlar. Böyle de bir ilahi adaletin tecellisi var. Bunları da unutmayın. Bak Güney Ay düğümü de ne kadar önemliymiş hayatımızda. Yani kaybettiklerimiz de geri gelebilir. Sadece kayıp yaşamayacağız. Kaybettiklerimiz de geri kazanma. Para olsun, birine borç vermişsinizdir, bir türlü alamamışsınızdır. Hatta 8 değil 16 yıl önce verdiğiniz bile geri alacağınız anlamına da gelebilir. Böyle bir gücü vardır Yaradan'ın. Doğum haritalarınızı iyi inceleyin, bakın, okuyun. Bilgi çok önemlidir arkadaşlar. Bilgi edinmenin hiçbir kötü yanı yoktur. Ufkumuz açılır, olgunlaşırız, gelişiriz. Bireysel olarak, kişisel olarak, ruhsal olarak olgunlaşırız arkadaşlar. Çünkü Güney Ay düğümünün de sıkıntıları olduğu zaman özellikle Mayıs ayında su terapileri yapın arkadaşlar. Ben ayrıca su terapisi üzerine de video çekeceğim. Onu da izleyin diyorum. Bu 2022 yılı hepimize mutluluk getirsin, şans getirsin, bol bol kazanç getirsin, kazancımızı artırsın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.